Faturam Mobil Yeni Manuel Kuyumcu Faturası. Bu ekran, kuyumcular için özel olarak tasarlanmış manuel fatura oluşturma alanıdır. Faturam Mobil uygulamasında yeni bir kuyumcu faturası oluşturmak için, ana ekranda yer alan Yeni Manuel Kuyumcu Faturası butonuna tıklamanız yeterlidir. Açılan ekranda vergi kimlik numarası veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bilgilerini girip yanındaki Ara butonuna tıklayabilirsiniz. Daha önce aynı mükellefe fatura kesmişseniz, ünvan ile ara bölümünden de arama yapabilirsiniz. Bu noktada dikkat etmeniz gereken husus, her zaman doldurduğunuz alanın yanındaki ara butonuna tıklamanız gerektiğidir. Arama sonucunda çıkan mükellefin ismine tıklayın. Açılan ekranda evet butonuna tıklayarak devam edin. Kuyumculara özel olarak tasarlanmış bu ekranda herhangi bir ek ayar yapmanıza gerek yoktur. Yalnızca tahsilat yöntemini zorunlu olarak belirtmeniz gerekmektedir. Kullanabileceğiniz seçenekler: nakit tahsilat, banka havalesi, kredi kartıdır. Tahsilat yöntemini belirledikten sonra, sayfanın alt kısmında yer alan Fatura Düzenleme bölümüne geçebilirsiniz. Bu alan, faturada yer alacak ürün bilgilerini manuel olarak girmenizi sağlar. Bu modülde tüm bilgiler el ile yani manuel girilmektedir. Burada yapmanız gereken adımlar şöyledir. Ürün tipi. Satışını yaptığınız altın türünü seçiniz. Birim adı. Ürünü gram veya adet üzerinden satıyorsanız, uygun seçeneği belirleyiniz. Miktar. Satışını yaptığınız ürünün miktarını giriniz. Birim fiyat. Bir birim için belirlediğiniz satış fiyatını yazınız. İşçilik fiyatı. Eğer ürün için işçilik bedeli uygulanacaksa, bu alanı doldurunuz. Tüm bilgileri eksiksiz girdikten sonra, faturayı oluştur butonuna tıklayarak faturanızı hazırlayabilirsiniz. Ekranın alt kısmında, ara toplam, iskonto toplamı, K D V toplamı ve genel toplam tutarları otomatik olarak sistem tarafından hesaplanır. Bu sayede, manuel girişlerde hata yapma olasılığınız en aza indirilir. Faturayı daha detaylı incelemek için, faturayı görüntüle butonuna tıklayabilirsiniz. Son olarak, bilgilerin doğruluğunu kontrol ettikten sonra, işlemi tamamla butonuna tıklayarak faturanızı gönderebilirsiniz.